Bayramı piknik yaparak değerlendirenleri izledik. İstanbul'da kalanlar için bir başka alternatif noktada A T V'nin sevilen dizisi Kuruluş Osman'ın çekildiği Bozdağ Platoları oldu. Uzun süredir turizme açık olan platoda Avrupa'nın en büyük atlı dans gösterisi de sergileniyor.
Bayram için geldik.
Beğendin mi peki buraları?
Evet.
Nereye geldin?
İstanbul'a.
Nereden geldin?
Elazığ'dan.
Oo, Elazığ'dan Kuruluş Osman Platosu'na geldin.
Evet.
Bayram günü aldık aileye böyle, en azından dedik sakin olduğu dönemde, insanların İstanbul'dan çıktığı dönemde biz de gelelim ziyaret edelim dedik.
Tarihi yolculuğa etkileyici şovlar eklendi. Bayram tatili Kuruluş Osman Platosu'nda destansı bir eğlenceye dönüştü.
Sarayları gördük, obayı gördük. Bayağı büyük bir emek var. Boşuna reyting yıldızı değil.
Bir de at bölümü, kaleleri gerçek gibi olmuş yani.
Tam bir Osmanlı'ya girip çıktık.
Aynen öyle.
Burayı görmek için geldik ya. Burayı duymuştuk çünkü.
Diziden...
Hem de dizisinden dolayı gelip bir görelim dedim.
dokuz günlük kurban tatilini fırsat bilenler çoktan yola çıktı. Hatta tatilini yarıladı bile. İstanbul'da kalanlarsa soluğu ilk olarak Bozdağ Film Platosu'nda aldı. Gösterişli şovları ve yenilenen tarihi dokusuyla bayram platoya adeta şenlik getirdi.
Bayram bir bahane oldu aslında. İlk geldiğimiz yer burası. Dün gece geldik Elazığ'dan.
Bayram tatilini değerlendirmek istedik. Bu, e, platoyu zaten çok merak ediyorduk.
Çok memnun kaldık. Çok sevdik burayı.
Güzel bir bayram etkinliği. Gelip burayı görmek istedim.
Küçük bir oba canavarı. <laughs> Bayramı onu da burada geçirsin diye mi getirdin?
Evet, yani zaten beş aylık. E, adı da Muhammed Mustafa. İşte inşallah kültürümüze göre e, yetişecek bir çocuk olur.
Sabah rotasyonumuzu e, bu plato için oluşturduk.
Bayramı burada de değerlendirmeye geldik. Ben Osman oldum, kızım Fatma Hatun oldu.
Tam diziyi yaşıyoruz.
Evet evet, aile boyu yaşamış olduk.
yediden yetmişe büyük bir izleyici kitlesi olan dizinin platosuna da küçük büyük herkes hayran kalıyor.
Üçüncü geliş.
Çok mu beğendiniz de böyle üçüncü kez geliyorsunuz?
Güzel yani.
Gerçekten çok güzel çalışma olmuş ama yani Bozdağ ailesine de, onları destekleyen A T V grubuna da yani gerçekten çok teşekkür ederiz.
Bozdağ Platosu'nda kurulan dev bir gösteri merkezi var artık ve bu gösteri merkezinde yenilenen şovlar ve birbirinden enteresan gösterilerle beraber izleyiciler büyük şaşkınlığa uğrayacak.
Atların destanı olarak bu bayramda kapılarımızı açtık. Atlar insanlarla birlikte dans ediyorlar. Hem geleneksel atçılık kültürümüzü sahneye yansıtıyoruz.